Bugünkü dersimiz hepimizi, yani bunu dinleyenler de dahil olmak üzere, sokaktan geçen bir adam da olmak üzere, bu hizmette yıllarını vermiş insanlar da olabilir. Hepimizin kapıldığı bir gaflet durumu var. En çok da kendime belki bu dersin hitap edeceğini düşündüm. Bu manada da inşallah böyle hep beraber karşılıklı da olursa mütalalı bir şekilde faydalı bir ders olacağına inanıyorum. Bu bugünkü dersimiz 14. sözden abi, 14. sözün hatimesi daha doğrusu. Konu başlığı olarak da şunu söyleyebiliriz. Dünyaya dalıp Allah'ı ve özellikle ahireti unutmak. Yani bizim aslında özellikle baktığınız zaman insan ismi nisyan kökünden geliyormuş abi. Ve bu nisyan olayı da hocam unutmak anlamına geliyormuş. Yani insan unutmaya muktedir. Yani sürekli unutuyor. Bakın şimdi bu dersi yapacağız ve ne yazık ki bundan çıkıp bu derste unutacağız. Sürekli unutuyoruz. Yani bu dünyaya gelirken bile aslında biz unutmuşuz abi. Niye geldiğimizi unutmuşuz. Hani nereden geldiğimizi unutmuşuz. Niye buradayız? Ne yapıyoruz? Nereye gideceğiz? Hepsini unutmuşuz. Sürekli unutuyoruz. Derslere geliyoruz, gidiyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve sürekli maalesef ki unutuyoruz. Bunun peki panzehiri nedir abi? Bunun panzehiri Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim ne için var? Yol göstermek için var. Kılavuz olmak için var ve hatırlatmak için var abi. Bu unuttuklarımızı hatırlatmak için var. Bugün de inşallah o unuttuğumuz mevzuları, meseleleri, hayatımızın belki de en kıymetli meselelerini böyle adeta kafamıza tokmağı vura vura hatırlatacak abi. Biz peki bu noktada ne durumdayız beyler, farkında mıyız? Biz evet elhamdülillah imanımız var. Fakat imanlarımız birazcık noksan, eksik. Yani bizler bazen günahlara dalabiliyoruz. Dünyaya dalabiliyoruz. İşte belki geçim derdiyle, belki eğlencesiyle, keyfiyle, belki dostuyla, arkadaşıyla, belki dünya hırsıyla ne yapıyoruz? Onu alacağım, bunu satacağım, işte vay nasıl geçineceğim, nasıl edeceğim gibi dertlerle tabii ki bunlar da insanın hayatında olacak. Fakat bunları asıl maksat yapıp, bunları kökleştirip adeta bütün dikkatimizi dünyaya verip hedeflediğimiz noktaları, bütün hedeflerimizi dünya endeksli yapıp ne yapıyoruz? Ahireti unutuyoruz. Ne yapıyoruz? Ölümü unutuyoruz ya. Hakikaten ölümü unutuyoruz ya. Yani biz sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Yani bütün her şeyimizi, planımızı, programımızı ne yapmışız? Bu dünyaya göre programlamışız. Ya kardeş ben şeye gidiyorum ya, sohbetlere falan gidiyorum ya, saçmalama. Ne alakası var? Değil mi? Ama asıl maksat yapmamışız abi. Ya yaşantımıza geçirmemişiz. Elhamdülillah. Tabii ki buralara gelmek bir kıymet, anlam ifade etmez mi? Eder. Hatırlatıyoruz tekrardan bu şeyleri. Fakat tam manası bizim öncelikle ilk yapmamız gereken odak noktamızı, birinci en büyük hedefimizi, bütün hayat programımızı, planımızı ahiret üzerine kurmak. Allah'ı razı etmek üzerine kurmak. Yani neye geliyorum en başta? Neyi unuttuk biz abi? Ne için geldik? Nereye gidiyoruz? Değil mi? Asıl insanın kendine sorması gereken soruları unuttuk. Bu manada bu dersimiz bunun üzerine kurulu olacak inşallah. Yani bize hem ölümü hatırlatacak, birlikte de yani bize ahireti hatırlatacak, dünyaya neden geldiğimizi hatırlatacak Fakat burada çok enteresan bir şey de değinmiş Üstad. Yani ölümün de hani böyle bizi aslında bu noktada, ölüm noktasında hocam ya psikolojik manada da aslında bizi problem getiriyor bu durum. Yani bizim için güzel bir şey değil. Yani eğlenceye dalmak, unutmak bu meseleleri bize azap getiriyor. Yani cehennem azabından, kabir azabından bahsetmiyorum ha. Bu dünyada yaşarken azap getiriyor ha. Bu dalmak gitmek, bu imansızlık, iman zafiyeti bunlar bize sıkıntı, büyük sıkıntılar, azaplar getiriyor. Ya ben bakıyorum insanlara, bu Hüseyin yaşamıyorlar bunlar. Keyifleri yerinde. Onlar çünkü sarhoşlaştırmışlar, uyuşturmuşlar kafalarını. Onun için farkında değiller. Asıl hakiki manada baktığın zaman yani samimiyetle oturup şöyle gelip evet hakikaten ölüm var dediğin zaman o insanların hepsinde büyük azap var aslında. İşte bunların hepsini inşallah derste öğreneceğiz. Ve dahi neyi biliyor musun? Sen eğer hakiki imanı elde edersen hani kainata meydan okuyoruz ya ve dahi ölüme de meydan okuyoruz. Ölüme karşı da hiç korkumuz olmadan gülerek gidiyoruz. İnşallah bugün derslerde bunları hatırlayacağız. Hem ahireti hatırlayacağız hem de bundan mutlu olacağız. Huzur bulacağız inşallah. Yani böyle kıymetli bir ders. Onun için dikkatle dinleyip inşallah karşılıklı böyle fikir alışverişiyle dersimizi iyice hayatımıza geçirecek, nefsimizi böyle kafasına vura vura düzeltecek bir ders olur inşallah. Hatime, gafil kafaya bir tokmaktır, bir dersi ibrettir. İnşallah bu dersimizde hakikaten böyle o dünyaya dalmış, o beynimizi uyuşturmuş kafamıza öyle tokmağı vura vura inşallah kendine getirmeye çalışacağız. Yani bu manada hakikaten çok ibretlik bir ders ha. Ne manada biliyor musunuz? Yani bu derste biz aslında çok ilginç bir haleti ruhiye içindeyiz beyler. Yani o kadar kendimizi kaptırmışız ki dışarıdan o kadar tabiri caizse affedersiniz çok özür diliyorum. O kadar ahmak bir haldeyiz ki. Yani kendimizi öyle tanımladığımızda üstadın öyle örnekleriyle yani nasıl bir garip bir halet içindeyiz hakikaten kendimize inanamayacağız yani. Ben hakikaten en azından böyle hissettim. Önce şöyle bir ayetle giriş yapıyoruz üstad. Ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur. Dünya hayatı aldatıcı oyundan başka bir şey değildir. Şu ayeti hayatımıza böyle alsak, böyle kendimize yol haritası olarak bu ayeti alsak bile var ya bize yetiyor biliyor musunuz? Yani öyle bir haldeyiz ki yani mesela çocukları düşünün abi, böyle bir film izlerler, bir oyun oynarlar. O oyunları bittikten sonra sanki o oyunu gerçekmiş gibi zanneder. Yani o oyundaki anne baba olmak, çocuk olmak, ne bileyim orada çocukların olması sanki onlarda böyle gerçekmiş gibi bir halet uyandırır ya. Ama eve geldiğin zaman çıktığında gerçek manada bitmiştir değil mi? Yoktur öyle bir şey. Ya bizim halimiz de buna benziyor ya. Bakın bugün evler biriktiriyoruz. Arabalar, mallar, mülkler, öyle hırslar edinmişiz ki asıl maksat gaye bu dünya olmuş. Bakın derdi maişetle kafamızı yoruyoruz. Sabah akşam gündüz bunun için çaba sarf ediyoruz. Bakın bunlar olmasın falan demiyorum ha. Bunlar tabii ki var. Hayatımızda da olsun. Ama diyorum ya biz bunlar maksat yapmışız. Bunlara öyle köklü bir şekilde bağlanmışız ki bırakamıyoruz, kopamıyoruz. Biz adeta dünyaya bağlanmışız, yapışmışız beyler. Bizim sıkıntımız bu noktada bence. Onun için bu dünya aldatıcı ve eğlenceden ibaret.
Bakın aman kaptırmayın kendinizi, bunlar geçici. Bak kim abi, tabiri caizse kim bu dünyaya kazık çakmış ya? Ne zenginler gelmiş geçmiş abi. Yani hangisi o elinde tutabilmiş malını? Hangisi yanında neyi götürebilmiş? Ya bizim hakikaten problemi anlayamadığımız, kaçırdığımız o çocuktan farkımızın olmadığı nokta bu. Biz o çocuklar gibiyiz. Şımarık ve böyle kendini bilmez bir halde ölümü yok sayarcasına sanki yokmuş gibi, ölüm gelmeyecekmiş gibi ben yönümü dönerim bu tarafa, ölüm yok abi bana ne ilgilenmiyorum deyince biz zannediyoruz ki ölüm gelmeyecek. O elimde biriktirdiğim mallarım, mülklerim, hırslarım, tamam mı? Benimle beraber sonsuza kadar gidecek. Tevehhüm ebediyet işte. Bu dünyaya öylesine bağlanmışız. Onun için biz bu noktada bu meseleyi, bu ince detayı unutmayacağız. Ölüm var, ölüm. Ölüm. O lezzetleri kaçıran ölümü sıkça hatırlayın diyor ya Peygamber Efendimiz. Onun için biz de ölümü hatırlayacağız. Ahiret odaklı yaşayacağız. Bakın bizim metodumuz, bizim hayata bakış açımız bundan sonra çıktıktan sonra inşallah yani planlarımız, programlarımız, bir hayatta planlama programlama yapıyorsan günlük uyandığın zaman abi senin aklında, fikrinde, her şeyinde en başta namazın olacak, dinin olacak, Kur'an'ı okuyabilir miyim, Allah'ı nasıl razı edebilirim? Bu maksatlarla hayatın içinde olacaksın. Peki ne olacak? İnşallah o zaman hem de en güzel, en büyük mutluluğu, huzuru elde edeceksin. Hem de iki cihanda elde edeceksin. Hem bu dünyada hem de öbür dünyada cennet yaşayacaksın. Nasıl olacağını inşallah birazdan çok somut bir şekilde anlayacağız inşallah. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Bakın aman kendinize alın bu dersi ha, bedbaht nefsim. Ya tam da bizi tarif ediyor. Ey gaflete dalıp ve bu dünya hayatını tatlı görüp ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Bilir misin neye benzersin? Bakın bir tane metafor var. Yani böyle bir hikaye sürekli çizgi filmlerde falan da görmüşsünüz hatta. Hikaye anlatılır. İşte bir deve kuşunun toprağa kafasını sokması, avcının onu görmesi vesaire. Ondan bahsediyor üstad. Yani hakikaten baktığınız zaman biz de ondan bir farkımız yok ya. Bak şimdi. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna avcıyı görür, uçamıyor, başını kuma sokuyor. Ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda, avcı görür, yalnız o gözünü kum içinde kapamış, görmez. Şimdi bak yani bizim de haletimiz ne kadar benziyor. Biz böyle zannediyoruz ki o bizim avcı olan peşimizdeki ecel sürekli bizim peşimizde abi. Ne zaman bizi vuracağı, ne zaman yakalayacağı belli mi? Belli değil. Biz de böyle sanki kafamızı sokunca kuma ya biz o ölüm gelmeyecek zannediyoruz değil mi? Yani ben giderim dünyaya dalarım, lay lay lom gezerim, tozarım, eğlenirim. Ondan sonra tamam ölümü unuttum ben. Tamam. Ya kanki gel ya bırak. Boş ver abi ya. Daha ne şey yapacağız deyip keyfimize, eğlencemize bakalım. Yani bir yerlerde falan biraz ölümü konuştuğun zaman değil mi? Hemen böyle derler. Bakın aman bu şeyleri de başkasına atmayın ha. Ya bunu hemen bu şey dendiğinde kendi içinizdeki nefsiniz de bunu size söylemiyor mu? Bu manada aman buralara dikkat edelim yani. Biz aslında ne kadar affedersiniz o ahmakça durumun içine düşüyoruz. Sanki ölüm yok diye yani nasıl kendimizi kaptırabiliyoruz değil mi ya o şeyin içine? Yani nasıl garip bir durum. Nasıl ahmakça, Allah affetsin ya, nasıl ahmakça bir durum. Onu unutuyoruz işte. Unutuyoruz, dünyaya dalıyoruz. İşte bunun için tekrar tekrar bu dersleri hatırlayıp tekrar tekrar hayatımıza almamız gerek. Ey nefis, şu temsile bak. Gör, Nasıl dünyayı hasrı nazar, böyle adeta dünyaya yoğunlaşmış, dünyaya odaklanmış, her şeyini dünyaya üzerine kurmuş, öyle planlarını dünya üzerine yapmış bir noktadasın. Hasrı nazar etmişsin, at gözlüğüyle hiçbir şey görmez olmuş, her şeyini dünyaya bağlamışsın. Değil mi? Böyle bir halet ruhiye içindeyiz. Görmüyoruz. Ya 3-5 etraftan böyle ders, mers bir şeyler yapıyoruz, namaz kılıyoruz falan filan. Ondan sonra dünyaya dalmışız. Bizim buradaki dikkat edeceğimiz nokta bu. Dünyaya dalmışız. At gözlüğü gibi. Etrafta hiçbir şey görmüyoruz. Ölüm var. Bana ne diyorsun? Ben dünyaya daldım. Ve özellikle dünya hayatı değil mi? Bunu daha çok tetikliyor. Yani daha fazla mal al, daha fazla bir şeyler sahibi ol. Git işte kapitalist sistemde daha fazla mal edin. İşte git ona da ihtiyacım var, buna da ihtiyacım var. Tamamen seni ne yapıyor abi? O durumlarda, bütün o ahir zamanında, bütün o şeyleri ne yapıyor? Seni daha çok dünyaya bağlıyor. Onun için biz bu sistemden nasıl kendimizi ayırt edebiliriz? Nasıl kurtarabiliriz? İşte biz ölüm hatırlar, ahiret odaklı yaşarsak İnşallah bu problemden bir nebze olsun kurtulabiliriz. Ey nefis, şu temsile bak gör. Nasıl dünyaya hasr-ı nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder. Bak şimdi sen öyle dünyaya daldığın zaman ne yapıyormuş abi? Dünya sana azap veriyor, elem veriyor, çok büyük sıkıntılar yüklüyor omzuna. Nasıl oluyor babacığım bu? İşte şimdi şöyle üstad anlatıyor onu. Mesela şu kariyede, yani Barla'da iki adam bulunur. Birisinin %99 ahbabı İstanbul'a gitmişler. Güzelce yaşıyorlar. Yalnız bir tek adam burada kalmış. O dahi oraya gidecek. Bunun için şu adam İstanbul'a müştaktır. Orayı düşünür. Ahbaba kavuşmak ister. Ne vakit denilse oraya git, sevinip gülerek gider. Yani düşünün abi, bu şey hemen kafamıza oturuyor. Ben bunu en çok Giresun'da hissettim abi. Hani hepiniz buradasınız, Niğde'desiniz. Annem, babam, akrabalarım bir şekilde buradalar. İşte sizler dostlarım, sevdiklerim buralardasınız. Ben orada tek başımayım. Tek başıma olunca ne zaman ki Niğde'ye bir şekilde gitme fırsatı olsa ben hemen gülerek, mutlu olarak koşa koşa gelmeye çalışıyordum. Yani hakikaten öyle. İnsan tek başına kaldığı zaman işte ne yapar? Orada kavuşacaklarına, dostlarına, arkadaşlarına hemen kavuşmak ister. Yani bir mutluluk, bir huzur var değil mi? Yani aslında baktığınız zaman bir insanda eğer gerçek manada, hakiki manada imanı elde etmişse o adam, şimdi bütün dostları gitmiş, sevdikleri gitmiş, annesi babası vefat etmiş diyelim ki, değil mi? Arkadaşlar, dostları vefat etmiş, eşi çocukları vefat etmiş. Şimdi adam eğer gerçek manada imanlıysa ne der? Ya ben inşallah eğer öldüğüm zaman bütün sevdiklerime kavuşacağım, bütün dostlarıma kavuşacağım der. Ne yapar? Bununla mutlu olur, güler ya. Bunun coşkusuyla beklenti içinde olur, huzura erişir değil mi? Bu mutlulukla yaşar. Ama eğer ki ikinci adam gibi olursak %99 dostları buradan gitmişler. Bir kısım mahvolmuşlar. Perişan olmuş gitmişler zanneder. Şu biçare adam ise bütün onlara bedel yalnız bir misafire ünsiyet edip teselli bulmak ister. Onunla o elim alamı firakı kapatmak ister. Yani bakın abi, öteki adam ise bütün dostlarını kaybetmiş. Bütün sevdikleri gitmiş. Annesi gitmiş, babası gitmiş, çoluk çocuk gitmiş ve dahi adamın o karamsar haline bakın. Gidenler de yokluğa gidecekler, kaybolacaklar ve dahi bir tek dünya sermayesi kalmış elinde. Onun dışında her şey yok olup gidecek. Düşünün bu adamın azabı. Düşünün bu adamın çektiği sıkıntı.
Sıkıntıyı, elemi. Bakın işte bir insan hakiki manada iman ederse işte ne yapar abi? Ölümden bile korkmaz. Ölüme bile gülerek gider. Değil mi? Ama bir adam eğer imansız olursa ve dahi eğer iman zafiyeti varsa ölümden korkar. Ölüm sürekli ona eziyet verir. Ölüm sürekli ona cefa verir. Onun için işte biz ahiret odaklı yaşarsak bu bize zaten hakiki bir, bak gerçek hakiki bir mutluluk getirecek. Lafta söylemiyorum ha. Eğer sen gerçek manada kafanı da uyuşturmadıysan, sarhoşluklarla, boş işlerle, eğlencelerle kafanı uyuşturmadıysan sen bu dünyada hakiki mutluluğu elde edeceksin inşallah. Ey nefis! Başta Habibullah, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Allah Allah. Peygamber Efendimiz var ya o tarafta bak. Eğer öldüğümüz zaman kime kavuşacağız abi? Peygamber Efendimiz'e kavuşacağız. Kime kavuşacağız? Sahabe efendilerimize kavuşacağız. Ya kime kavuşacağız? Bütün peygamberlere değil mi? Allah Allah. Başka? Allah-u Teala'ya kavuşacağız. Allah-u Teala'ya kavuşacağız ya. Ya böyle bir mutluluk olabilir mi ya? Eğer hakiki iman elde etmişse bir adam ölümden korkar. O saatten sonra korkmaz değil mi? Ölüme gülerek gider. Kimden biliyoruz baba biz bunları? Kimler ölüme gülerek gitmiştir? Allah dostları, sahabeler ne yapmışlar? Savaşta şehit olamadık diye üzülmüşler. Niye? Hakiki imanı elde etmişler çünkü. Keşke şehit olsam diye böyle çok dua edenlerin kabul olmuştur. Değil mi? Ölüme gidenler sürekli niye? Hakiki imanı elde etmişler çünkü. Eğer sen de hakiki imanı elde edersen sen de artık ölümden korkmazsın. Üstadın hatta birazdan şöyle sözler var, çok benden aldı yani. Ey nefis! Başta Habibullah, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Buradan kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Bak orada bak saydık bunları eyvallah ama anamız da orada olacak inşallah, babamız da orada olacak, çoluk çocuk yine hep beraber orada olacağız. Eş, arkadaş, dost, inşallah sonsuz bir hayat orada olacak. Ya bu insan bundan üzülebilir mi ya? İşte bakın iman insana hakikaten gerçek manada mutluluk, huzur veriyor ya. Elhamdülillah. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Erkekçe kabre bak. Dinle. Ne talep eder? Erkekçesine ölümün yüzüne gül. Bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Ey nefsim. Sen burayı dikkatli dinleyelim beyler. Deme zaman değişmiş. Asır başkalaşmış. Herkes dünyaya dalmış. Hayata perestiş eder. Değil mi? Çok duyduğumuz cümleler. Nefis nasıl söylüyor işte. Ya bunu özellikle bu en şey anlarımızda düşünün beyler. Böyle en böyle günaha girmişsin veya girmek üzeresin. Çok tatlı ve bir içinden şey ararsın. Fetva ararsın böyle. Ya mesela ya herkes giriyor ya. Nefsin sesleri. Ya ne olacak? Bir de kardeş yani bak zaman değişti. Ta 14 asır öncesinin şeyleri kalmadı artık. İşte bu asır bambaşka, modern. Böyle alttan alttan sana veriyor. Ama değişmeyen ne var? Ölüm değişmiyor. Ölüm. Her şey değişti. Her şey bulundu. Bütün teknolojiler elde edildi. Peki ölüme çare bulabilen oldu mu? Olmadı değil mi? Ölüm değişmedi beyler. Ölüm var, ölüm. Ey nefsim deme zaman değişmiş. Asır başkalaşmış. Herkes dünyaya dalmış. Hayata perestiş eder. Derdi maişette sarhoştur. Çünkü ölüm değişmiyor. Firak bekaya kalp olup başkalaşmıyor. Aczi beşeri Fakr-ı insani değişmiyor, ziyadeleşiyor, artıyor. Acziyetimiz, fakriyetimiz, ihtiyaçlarımız artıyor. Acziyetimiz yaşlandıkça artıyor, değil mi? Ziyadeleşiyor gitgide. Beşer yolculuğu kesilmiyor, sürat peyda ediyor. Hem deme ben de herkes gibiyim. Ya ben de herkes gibiyim. Aziz, herkes yapıyor, ben de yapıyorum. Herkeste ne farkım var benim ya? Değil mi? Çok böyle nefsimizin sözleri bunlar. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Herkes de musibette beraber olmak demek olan teselli ise kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhaneyi dünyada nazarı hikmetle baksan hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Bak kainat bakın her tarafına. Bir tane nizamsız, gayesiz bir zerre görecek misiniz? Ta şu yıldızlardan bakın da zerrelere kadar. Bir tane nizamsız, hikmetsiz, gereksiz, boş görebilir misiniz? Nasıl bu kainatın en şerefli varlığı olan insan, yaratılmışların en şereflisi olan insan gayesiz kalabilir, nizamsız kalabilir? Ben keyfimdeyim, özgürüm, kimse bana karışmasın diyebilir. Elbette insanın da gayesi Allah'ı razı etmek gibi kainatın en yüksek gayesi vardır. Ve ahiret gibi sonsuz bir hayatı kurtarmak gibi bir gayesi vardır. İşte bunun üzerine biz inşallah hayatımızı kurmalıyız. Dünyaya dalmaktan kendimizi bir şekilde kurtarmalıyız. Allah rızası için El Fatiha.